Odaklanın. Sürekli bir tartıya çıkıyorsun. Sabah çıkıyorsun, akşam çıkıyorsun. Sürekli şu yanlarını elliyorsun. Alt göbeğini saklamak için sürekli kot pantolonu yukarılara çekiyorsun. Artık bıktınız arkadaşlar. Anlıyorum sizleri, bir çözüm arıyorsunuz, bir yol arıyorsunuz. Kafanız karışıyor. Nasıl bir yol izleyeceğim diyorsunuz. Moralinizi hiç bozmayın. Bu videoya iyice odaklanın. Bu videoda size güzel bir süreç nasıl izlenebilir onu anlatacağım. Hadi bakalım anlatımlarıma başlayalım. İlk olarak arkadaşlar antrenman ve beslenmeyi bu videoda anlatacağız. Fakat oraya gelmeden önce bilmeniz gereken ufak detaylar var. Şimdi ilkincisi, sürekli eğer artık bir sürece gireceğim diyorsanız bir kere kilo ölçümü alın. Onu bir buçuk iki hafta almayın. İnsanlar sürekli sabah ayrı alıyor, akşam ayrı alıyor, diğer gün alıyor. Böyle en ufak bir işte bir beslenmede sıkıntı oluyor, vücudu biraz su tutuyor, orada kilo biraz fazla çıkıyor. Böyle dünya başına yıkılıyor. Bırakın bunu. Strese girmeyi bırakın. Bir kere kilo ölçümü alın, sonra bir süre onu unutun arkadaşlar. Ardından bir de dikkat edeceğiniz diğer bir şey, ufak detaylardan devam ediyorum demiştik. Şu bel ölçümünü belin en ince yerinden mezurayla bir kere ölçün, bunu bir buçuk haftada bir takip edeceksiniz. Ama sürekli sabah akşam ölçmeyin, biraz zaman verin. Bu ilk detaydı. Çünkü sürekli buna kafayı taktığınızda niye olmuyor, niye olmuyor, niye kilo veremiyorum, sürekli bir canınız sıkılacak bu süreçte. Şimdi bu ilk bilmeniz gereken ufak bir detaydır. İkinci önemli bir detay ise arkadaşlar, herkesin en korktuğu veya yaşadığı, ben işte hocam tamam e, diyete başladık, sporumuza da başlayacağız, tamam eyvallah sıkıntı yok. Fakat işte ben çok açlık çekiyorum veya ben çok açlık çeker miyim, aç kalınca ne olacak, ben ekmeğe saldıracağım, oradan bir bak işte yolda tatlıcıları görüyorum falan. Arkadaşlar acil müdahale taktikleri burada. Yapacağınız kan şekerinizi dengelemek için unutmayın ki her bir temiz beslenmede sizin o tokluğunuzu uzatan ve sizin o kan şekeri dalgalanmasını engelleyen şeyler size iyi bir diyet yaptırır ve sonuca ulaşırsınız. Burada yapacaklarınız gün içinde tarçın tüketmek veya canım mı çekti biraz şekerli bir şey, idmana mı gireceksin? Böyle iki diş kakao oranı en yüksek bitter çikolatadan ya, ama bak bir paket değil ha, iki diş. Bunun dışında bir de yeşil elma olabilir. Bunlar senin biraz kan şekerini şu zigizagı biraz dengeler, biraz da böyle o bir sürü kalorili tatlılara gitmeni engeller. Bunlar yine bu beslenmeyi anlatacağımız sırada uygulayabileceğiniz ufak detaylardır. Gelelim diğer bir diyeceğimiz şeye. Bu sefer diyorlar ki ya hocam tamam biz tamam girdik temiz beslenmeye, başladık idmanlara. E biz hiç mi böyle bir canımız çektiğinde hamburger yiyemeyeceğiz? Hiç mi böyle bir şey yap? Yiyeceksiniz tabii ki de. Yani şey yapmıyoruz arkadaşlar, yani böyle bir kampa girmiyoruz. Sonuçta hepinizin bir hayatı var. Kimse de bu işi o kadar profesyonel yapmıyor. Hayatınıza göre şekillendirmek lazım. Ama bunu nasıl yapacaksınız? Temiz beslenmeye başladığınızda bir iki üç hafta bir sabredeceksiniz başta. Bakın bir tartıda ve belinizde incelmeler oluyor mu? Ufaktan bir verim almaya başladınız mı? O zaman sadece bir öğünlük, bakın tüm gün değil, bir öğünlük İstediğiniz bir öğünü yersiniz. Gidersin biraz hamburger yersin, örnek veriyorum. Ama bu devam etmemeli. Sen diyorsan ben iradesizsem diyorsan çok aşırı bulaşma ama önemli olan iradeyi korumaktır. Ağız tadını bir kere bozarsanız ondan sonra onu stoplatmanız lazımdır. Yani ama şey yok işte, ben diyet yaptım bir yıl boyunca hamburger yiyorum, öyle hayat mı geçer ya? Öyle hayat geçmez.
Ondan dolayı yapacaksanız haftada bir, iki haftada bir biraz da psikolojiniz rahatlar. Hafif bir cheat meal dediğimiz öğünleri yaparsınız. Bu da diğer bir ufak bir detaydı. Şimdi buraya kadar olayı anladık arkadaşlar. Ufak detayları öğrendik. Gitgide şimdi olayı iyice kavramaya doğru ilerleyeceğiz. En son ben zaten antrenman, beslenme bunların hepsini de örneklendirip anlatacağım size. İyi bir diyet, unutmayın ki çok açlık çekmemekten geçer. O yüzden sizin gün içinde ne kadar tokluğunuz e, daha iyi olursa daha rahat bir süreç geçirirsiniz. Aa, yeter artık bıktım demezsiniz. O yüzden yapacağınız şey, siz karbonhidratları seçerken daha böyle bakın bunu araştırın. Glisemik indeksi düşük karbonhidratlar. Yani nedir? Yulaf, basmati veya jasmin pirinç, kepekli makarna. İşte örnek veriyorum haşlanmış yeşil mercimek. Glisemik indeksi düşük olduğu için kan şekerini zıplatmayacak ve sen daha rahat bir diyet süreci geçireceksin. Hem de eziyet çekmeyeceksin. Bunu tabii ki de belirtmiştik ama burada biraz daha anlaşılması için. Yani gideceksiniz direkt Google'a, amcaya yazacaksınız. Glisemik indeksi düşük karbonhidratlar. Temiz bir beslenme sürecinde yani ben birkaç örnek verdim sporcuların tükettiği. Siz de onlardan, yani proteinlerin dışında onlardan karbonhidratlarınızı seçe seçe daha böyle rahat bir süreç geçireceksiniz. Şimdi beslenmede iki çift taktik önereceğim sizlere. Bir tanesi, hep ne diyorduk? Yarı yarıya azaltma taktiği. Yani sen başta böyle bir uğraşamıyorum diyorsan kalori hesaplarıyla falan. Gün içinde aldığın karbonhidratları yarı yarıya azalt. Mesela sen üç tabak pilav mı yiyorsun? Örnek veriyorum öğlende. Düş onu bir buçuk tabağa. Akşam bir ekmek mi yiyorsun? Düş yarıya gibi. Yani sen ne yaptın bununla? Aldığın kalorinin yüzde ellisini hop attın. Karbonhidrat olarak söylüyorum. Bu ilk taktiktir, en basiti. Sonra dersen ki biz bu işi daha detaylı yapalım. O zaman arkadaşlar belirli bir kalori hesabı yapmanız lazım. Hemen bir üstten geçelim hızlıca. Ne demek istiyoruz? Bir maza, bazal metabolizma hızınızı bulun. Bir ölçüm cihazlarından vesaire oradan buradan diyelim iki bin mi çıktı? Sen gün içinde alacağın kalori iki bin civarı olsun. Hatta duruma göre sonra bunu bin seviyeye çekersin. Çünkü sen ekstra bu vücudun yaktığı kaloridir. Yani sen ekstra spor yapacaksın, dışarıda yürüyeceksin, bunların hepsi ayrı. Peki bunun içine ne kadar protein alacaksın? Kilo başına bir nokta altı gramdan hesapla. Örnek veriyorum. Karbonhidrat ne kadar alacaksın? Bakın bu daha detay isteyenler kısmı. Kilo başına iki gram hesaplayabilirsin. Duruma göre üç, duruma göre bir buçuk. Herkese göre değişir. Yağ hesabı da sıfır virgül beş ile bir gram aralığında olacak. Bakın en basit, çok hızlı anlattım. Bu zor değil ama İlk taktik birçoğunuzun başvuracağı daha böyle basit olandı. Ama bu işte biraz daha detaylı istiyor, biliyor musunuz? Yani biraz daha böyle bir ayarda yapmak gerekiyor. Bu da en basit beslenme kısmı. Gelelim diğer şeye. Adam diyor ki hocam diyor ben masa başında günde on iki saat çalışıyorum. Ya salona gideceğim, salon kapanıyor, halim kalmıyor, kafa almıyor. Yani ben illa kilo vermek için spor salonuna mı gitmem lazım diyenler var. Hayır arkadaşlar, yani siz temiz beslenirsin gün içinde. Masa başında da metabolizmanız yavaşlıyor sürekli oturduğunuz için. Tek yapacağınız çıkın biraz otuz dakika tempolu yürüyüş, hafif tempo koşu yapın. Evde zıplama hoplama hareketleri yapın. Hani gidip antrenman yapamıyorsan. Bu bir taktik. Bunun dışında diğer bir şey, benim vardiyalarım var. İşte ben bir gececi oluyorum, bir sabahçı oluyorum, dengem kayıyor falan diyorsanız da yine gün içinde o beslenmeyi oturtmanız lazım. Gece ise geceye yayacaksın gibi. Yani her türlü sen onu gün içine yayarsan bir şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun Dışında diğer bir şeye gelirsek de adam hemen daha diyet temiz beslenmeye oturtmamış. Antrenman şey yapmamış. Hemen diyor ki ben gideyim yağ yakıcı alayım, yağlarım yanacak falan. Öyle bir şey de yok arkadaşlar. Bunu çok söyledim. Yani siz olay her zaman temiz beslenmede bitiyor. İstediğiniz kadar gidin supplement alın, onu bunu yapın. İşe yaramıyor. Ha. İyi bir temiz beslenmen vardır. O zaman desteklersin. Bunu da çok e, belirttiğimizde olmuştu daha öncelerden. Şimdi buraya kadar ne yaptık? Ufak detaylara baktık. Yani dikkat edilecek şeylere, pürüzlere, işte krizlerle nasıl başa çıkılır falan bunları anlattık. Beslenmeden ufak bir anlatım yaptık. Yani bunları aslında siz şey arıyorsunuz. İşte ben şunu bunu, her besin herkese göre değiştiği için, herkesin bütçesi farklı olduğu için yani bu ufak şeylere bakarak ufak bir araştırmayla ne yiyeceğinizi de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten e, zor bir şey değil yani. Önemli olan karbonhidrat ayarlarını yapıp e, bir de proteinini vesaire iyi almak. Bu kadardan geçiyor. Şimdi gelelim asıl olan, hatta kağıtta da yine göstereceğim. Bir antrenman süreçlerinden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi beslenme kısmından özet geçtik. Herkes şimdi diyor ki antrenman nasıl gidelim? İlk üç aylık bir örnek vereceğiz şimdi sizlere. Birçok kişi yeni başlıyor, başlamayı düşünüyor veya belki ileride kullanmak isteyenler olabilir. Yine spora ilk başladığınızda bir tüm vücutla hafif hafif her bölge için ortalama bir iki hareket seçerek başlayacaksınız. Ama buradaki fark ne olabilir? Tekrar sayısı odaklı değil de her seti ne ağır ne hafif ortalama kaslarınızı isteyeceğiniz bir kilo seçin ve ortalama her seti kırk beş saniye bir dakika arası zamana karşı uygulayın. Yani zamana karşı bir program olacak ortalama. Amaç biraz daha nabzı hızlandırmak olacak. Set aralarındaki dinlenmeyi de çok aşırı yüksek tutmayın. Ortalama otuz beş kırk saniye vesaire, belki çok yorulmazsanız otuz saniye olabilir. Ve ağırlık idmanlarından sonra ortalama otuz otuz beş dakikada koşu bandı, kardiyolar yapmayı ihmal etmeyin. Şimdi diyelim siz bir ay yaptınız. Sonra gittin işte üst alt vücut böldün. Bir ikinci ayda öyle devam ettin. Ortalama sen üçüncü aya yaklaşırken sizlere bir antrenman tarzından bahsedeceğim. Bunu herkes uygulayabilir. Ama şu var, herkese uygun olmayabilir. Salon çok kalabalık olabilir. Belirli bir sağlık sorunu olabilir. Ben sadece bir örnek veriyorum. Hani aklınızda bir örneklendirme olsun. Kendinize göre birçok şekilde şekillendirebilirsiniz bunu. Ortalama bakın şimdi. Bir antrenman programı örneği. Ben burada demişim ki dikkat edin. Mesela üst göğüs için itiş demişim ve artı yazmışım. Dar tutuş çekiş demişim. Yani program süper set tarzı gidiyor. Yani ilk harekette diyelim on on iki tekrar yaptın göğüs, hiç durmadın. Salonda boş şöyle makineler falan rahat. Hemen geçtin sırta, sırt çekiş yaptın. İki hareketi aynı anda yaptın ve dinlenmeye geçiyorsun. Ortalama elli beş saniye bir dakika duruma göre. Ortalama tüm bu ikili hareketleri üç dört set, duruma göre daha ileri seviye yapmak istersen beş set falan gibi artırılabilir bu. Ha çok zorlarsan iki setle de başlayabilir. Ortalama her sette işte on iki tekrar, on tekrar aralığında gidip gelebilir. Duruma göre çok zorlanırsan sekiz tekrar falan filan olabilir. Buradaki amaç ne? Sürekli ikili ikili hareket yaptığımız için arkadaşlar biz nabzı hızlandırmaya çalışıyoruz. Yani süper setli bir program uyguluyoruz burada. Nabzı hızlandırmaya çalışıyoruz ve burada devam ediyoruz bu şekilde hareketler. İşte bench press, seated row demişim. İşte decline Machine, işte alt göğüs itiş makinesi. Her salonda olmuyor. Farklı alt göğüs itiş hareketleri olabilir. Ve klasik barfix'in kuzeni lat pull down demişim. Fly machine, göğüs açış demişim. Bunu bireysel yazmışım arkadaşlar. Ama burada demişim ki maksimum tekrar demişim. Yani tekrar saymadan gidebildiğin kadar git. Artık nereye kadar gidersen demişim. Amaç hep programda nabzı hızlandırmaya yönelik, yani kalori yakmaya yönelik. En sonlara demiş ne demişim? İşte cable crossover, rear delt machine, yani bu ikisinde de drop set yazmışım. Yani belirli bir ağırlık seçiyorsunuz arkadaşlar. on tekrar çıkarılabilecek. Ve ardından hiç dinlenmeden sürekli o kiloyu düşüre düşüre on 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 sekiz sekiz hiç durmadan yapıyorsunuz. Toplamda bir set oluyor. Bunu da bir ile üç set arası uyguluyorsunuz. Bu hareketler tamamıyla örnek. Herkese göre değişir. Setler herkese göre değişir. Her şey herkese göre değişir. Ben sadece bir böyle biraz daha size e, antrenmanda yağ yakmaya yardımcı olacak, kalori yakmaya yardımcı olacak bir antrenman sistemi mixinden bahsettim. Süper setler koydum. E, zamana karşı setlerden bahsettim. Drop setler koydum. Tabii ki de illa bu mu, bunu mu yapmak zorundasın? Hayır abi, değilsin tabii ki de. Normal piramitli sistemde yaparsın. İlla süper set falan olay o değil. Ama bu sadece biraz daha benim hani kalori yakımım hızlansın, nabzım artsın diyenler içindir. Bizim olayımız neydi bu videoda? Adım adım şişmanlıktan kaslılığa doğru ilerleyebilmek. Yani fitliğe doğru ilerleyebilmek. O yüzden bu adımları gerçekten hani ben size burada aslında birçok şey, yani sapma sapan acayip bilgiler değil de gerçekten işinize yarayabilecek, ulaşılabilecek şeylerden bahsettim. Evet, bugünkü videomuz buydu arkadaşlar. Umarım bu video işinize yarar, umarım yardımı dokunur, umarım iyi bir süreç geçirirsiniz. Seviyoruz sizleri. Diğer videolarımız için de kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar.